Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dondurma challenge yapıyoruz. Umarım dondurma challenge'ımızı beğenirsiniz. Şöyle Magnum, Cornetto Algida, Twister işte falan var burada. Bunları bulabildik biz. Arkadaşlar biz dondurmaları arkadaşlar biz gözlerimizi kapatıp bakalım ne gelirse gözlerimizi kapatıp elimize ne gelirse onu alacağız. Tabii dokunmak yok. Sadece böyle aynen.
Göstereceğiz.
Yanımda annem de var. Annemle.
Ben de varım.
Merhaba.
Ben de varım, ben de varım.
Evet arkadaşlar ilk annemden başlıyoruz. Annem gözlerini kapat, bir tane seç. Al. Çok güzel bir şey geldi.
Aklım bazen de çok güzel olan.
Badem geldi ona. Şu an göremiyor kamera. Kameraya göster. Evet. Tamam. Gözüküyor.
Güzel mi? Yoksa güzel değil mi?
Harika.
Şimdi kardeşimde sıra. Evet. Ne aldın gösterelim kameraya.
Bak.
Fıstıklı klasik algıdan.
Ay, gider.
Bakalım buna kaç puan vereceksin?
Açar mısın bana?
Evet, kaç puan veriyorsun sen buna?
Bir.
Niye?
Çünkü güzel değil yani.
Tamam. Ben de bakalım ben ne seçeceğim şöyle.
Ben karıştırayım. 4, 4, 4, 5.
Aa, bana bu geldi.
Nedir o?
Klasik senin yediğinin vanilyalı ama bu çok erimiş. Bunu değiştirip gelelim. Arkadaşlar ben buna 2 diyorum. Ayrıca sıcaktan çok erimiş. <laughs>
Ben bakayım. Ben de bakabilir miyim?
Güzel ama arkadaşlar ben bunu 2 diyeceğim. Şu an bayağı erimiş. 2. Ne çok kötü ne de çok iyi. Öyle diyeyim. 2'ye koyuyorum. Şimdi sıra annemde ama annem birazdan gelecek. O yüzden sıra kardeşimde.
Aman karış.
Seç bir tane hadi. Ben karıştırayım.
Bir dakika.
Aa, bu çıktı. Hayır ama sen seçmedin ki. Tekrar olmaz bu. Karıştıralım. Gözünü kapat. Seç. Evet, bu çıktı. Twister. Yalnız çok erimiş arkadaşlar bunlar.
Abi
Hiç yenecek gibi değil. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Erimiş.
Hava çok sıcak çünkü 43 derece arkadaşlar.
Evet, Antalya'dayız şu an.
Erimesi çok normal.
tatildeyiz.
Zaten valizde ne vardı? Anlamışsınızdır. Göster kameraya o erime şeyi.
Wow.
Daha da aşağı ince gözükmedi. Evet arkadaşlar bakın her tarafı damlıyor. En iyisi biz buna tadı nasıl ama?
Güzel.
Bire mi koyacaksın?
100.
Bir var. Ay, bir var en fazla.
En fazla 3 mü?
Evet. Ay, en fazla bir.
2. 1.
Tamam. Sıra annemde. Annem olmadığı için seçememişti. Hadi anne. Hadi. Evet. Anneme de Twister geldi ama bunu değiştirsek bir. Çok erimiş çünkü. Ben bunu değiştirip geliyorum. Anne hayır seçme. Ben değiştirip geliyorum. Evet, bu arada
Açıyorum şimdi. Bakıyorum.
Twister mavili galiba o.
Oo.
Göster. Evet, şu şekilde. <laughs>
Ben tadına bakamıyorum.
Tamam, sonra sen bakabilirsin. Ben de bakabilir miyim? Gerçekten güzel tadı galiba.
Harikaymış da tamam.
Pamuk şeker mi?
Bu arada arkadaşlar şu şekilde bir sıram oldu. Burası 1, burası 2, burası da 3. Pek anlaşılmıyor biliyorum.
Bu 4.
4 yok.
3 o zaman.
Ya en büyük 1, en güzelse 1.
3. 3.
Kötü mü?
3'e koyuyorum.
Kötü mü?
2'ye koy o zaman.
Hayır sen, ben karar vermiyorum.
Tamam 2.
Tamam. 2'ye koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Karıştırın bakalım. Sen de karıştır anne.
Evet hadi al. Wow.
Oo, klasik çıktı, klasik ama çikolatasını çok sevmiyorum.
Ben görünüyor muyum orada?
Hayır.
Emin misin?
Evet. Arkadaşlar kendimizi göstermiyoruz. Fazla abonemiz olduğunda kendimizi göstereceğiz. Şu şekilde klasik bu da. Arkadaşlar birinci puana verdim. Çünkü çok güzel yani. Sıra kardeşimde. Karıştıralım. O bile bile beyaz almak istiyor. Al. Ya ama. Arkadaşlar beyazı aldım. Onu seçtim.
Kaç puan?
O geldi. Kaç puan verirsin? 1 mi 2 mi 3 mü? En fazla 1.
1.
Yani evet bence de. Alayım onu.
Koy oraya.
Koy.
Peki.
Annemde sıra orada. Bu çıktı. Cornetto'nun şekilde çileklisi galiba.
Ben açacağım, ben açacağım.
Değil mi? Yok, çileklisi değil. Böğürtlenlisi aynen.
Ben açayım.
Bakalım kaç puan olacak bu? Bu arada durum şu şekilde. Biraz dağınık. Evet. Açtın mı?
Yandı.
Açtın mı?
Açtım.
Kameraya göster istersen.
Sen. Bir de yiyorsun.
Evet, ben bakıyorum.
Nasıl tadı?
Bu da bunu ale.
3 puan.
Kötü mü?
Çok beğenmedim.
Ben çok beğendim. Nasıl beğenmiyorum anne?
Ama onun puanları olacak. Ver. Ver hadi. Şekilde bayağı erimiş. Bu da 3 puan. Şimdi sıra bende. Bakalım bana ne gelecek?
Ben karıştırıyorum.
Dur bir dakika, bademi almıştık. Badem nereden çıktı? Tamam, karıştırın. Bakın böyle yapacaksınız. Hiç elinize dokunmayacaksınız.
Tamam.
Oh. <laughs> Arkadaşlar bu geldi ama bu da çok erimiş.
Ama bu çok kötü.
Ben bunu değiştirip geliyorum.
Bu da çok iyi.
Bunu da değiştir.
Evet arkadaşlar, bana bu geldi. Zaten biraz önce gösterdim. Forest. Twister Forest. Hadi açalım bakalım. Nasılmış bunun tadı? Şu şekilde arkadaşlar, bu da böyle bir dondurma. Ben bunu 3 diyeceğim çünkü ben bunun tadını sevmiyorum. Ben çilekli şeyleri genelde sevmiyorum. 3 diyorum. 12 tane kaldı. O da annemin ve kardeşimin. Kardeşim istediğim bir tanesini seç artık. Hangisinin tadına bakacaksın? Bu da annemin kaldı. Anne, bu da senin.
Sevmem. Kakaoluyu hiç sevmem. Kakao'dan nefret ederim. Nefret ederim.
Bak bakalım tadı nasıl.
3 puan.
Arkadaşlar <laughs> böyle 3 puan verdi annem. Kötüymüş ona göre. Şöyle puan durumu da böyle çok karışık. Ben video bitişinde size kaç puan olduklarını söyleyeceğim. Arkadaşlar puan durumu bu şekilde. Annem şuna 3 puan verdi. Sevmemiş.
Atabilir miyim?
Evet, atarsın. Hepsini atacağız arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oldu çünkü. Ben size puan durumlarını söyleyeceğim zaten. Sen bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bu kaç puan?
En fazla kaç puan almış?
En fazla 1 puan. Sevdi mi bayağı?
Evet.
O zaman 1 puan verdik burada. Arkadaşlar Magnum badem, Magnum klasik, Magnum klasik, Magnum badem, Magnum beyaz, Algida bu dondurma biraz önce kardeşimin yediği 1 puan. Bir Böğürtlen Twister 2, diğer Twister 1 puan, ay 1 puan diyorum, diğer Twister 3 puan, diğer Twister'da 2 puan. Arkadaşlar klasikten birinin 2, birinin 3 olacak. Mutlu olmazsa yorumlara yazmayı unutmayın. Puanlarını yorumlarda yazabilirim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bu video arkadaşlar 20 aboneye özel bir challenge'tı. Bir arkadaşımız istediği için yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Görüşürüz.